Amca, hadi şu aslan avını anlat.
Ha evet. Bir gün arkadaşlarla ormana gittik. Cipten indik. Etrafa dağıldık. Elimde tüfek, ağır ağır ilerliyorum. Derken birden onu gördüm.
Neyi?
Aslanı!
Aslan mı?
Birkaç metre ötemdeydi. Böyle şey olamaz. Allah Allah! Boyu 10 metre!
Aslanın boyu 10 metre mi?
Ziya!
10 metre değilse de 5 metre var.
Ziya!
Bil bakalım kimi gördüm. Mehmet'i.
Mehmet de kim?
Kim olacak, kardeşimiz?
Kardeşimiz mi?
Bana bak! Ben evlatlarıma üvey baba istemem. Canına okurum adamın!
Hiçbir şey yapamazsın. Sana soran yok.
Ayrıca herif sarhoşun biriymiş.
<laughs> Affetmişsin onu. Hiç de sarhoş değil. Üstelik beyefendi, senden de genç.
İngiltere kralı, rahmetli Başkan Kennedy, taçsız kral Pele, Beckenbauer, kaleci Maier, Nadia Comaneci, Brigitte Bardot, Fenerbahçeli Cemil! Hepsi şöhretlerini bu bıçağa borçludurlar.
Sirkeyle olur!
Nah sana! Limonla olur!
Sirkesiz bir halta benzemez!
Limon!
Sirke!
Hay! Turup sıkayım onun gençliğine!
Gör bak, yakında annenden isteyeceğim seni.
Yalancı!
Yalancı!
Demek kesin kararlısınız.
Evet, barışıp da bizleri bir evde toplamazlarsa devam edeceğiz. Evet, kararımız kesindir. Sokakta açlıktan ölsek de evlerimize dönmeyeceğiz. Bize bir şey olursa suçlular anne ve babamızdır.
Buna bak! Bu senin kız değil mi?
Evet baba.
Hayrola çocuklar, ayıp değil mi? Ne işiniz var gerdek odasında bakayım?
Siz kavga etmiyor muydunuz?
Ne kavgası? Sadece şaka.